Merhaba. Merhaba, merhaba. Aa dede ne haber?
Ay yavrum sen nasılsın?
İyidir. Hüseyin abi ne oldu, çağırdın beni?
Merhaba kardeşim. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sana bir işimiz düştü.
Ha.
Yaramıza bir tek sen merhem olabilirsin Havuç.
Abi söyleyin, her zaman elimden ne geliyorsa yaparım biliyorsunuz.
Yavrum benim. Yardımsever torunum benim ya. Aferin sana.
Havuç kardeşim, hiç buraya gelmemiş gibi çık kapıdan git.
Nasıl Yakup abi, anlamadım.
Bıdı bıdı yapma. Çay yap kardeşime.
Havuç, düğün ne durumda?
Abi tarihi aldık. Haziran'da evleniyoruz hayırlısıyla.
Evlilik gibisi yok be kardeşim. Mutluluklar sana.
Sağ ol abi, sağ ol.
Abi, sadede gel artık.
Havuç kardeşim, biz bir işe giriyoruz.
Hayırlı olsun abi.
Sağ ol.
Sağ ol Yakup.
Bir Yastıkta Beraber adında bir düğün belgeseli şirketi kurduk.
Ama öncesinde bir demo çekmemiz, işimizin ne kadar kaliteli olduğunu müşterilerimize göstermemiz gerekir.
Abi?
E'si, seninle Sima'ya ihtiyacımız var. Bu demo filmini çekmemiz lazım.
Abi bizim düğün Haziran'da dedim ya demin.
Biz de miş gibi çekeceğiz. Yani varmış gibi basit bir şey yapacağız. Sadece ön hazırlıklarını yapacağız. Sizin için de prova mahiyetinde olur.
Ya yok olmaz abi ya.
Neden olmaz? Olur Havuç.
Abi olmaz. Simay hayatta kabul etmez. Dede bir şey söylesene ya.
Ya oğlum sen de uzatma ya. Çocuklara yardımcı ol işte.
Dedeni dinle. Bizi kırma. Şükrü, sen de figüranları ayarla.
Figüran bulmak bizim işimiz abi.
Aslanım benim. Çay çek Yakup.
Emre, ne yapacağız biz? Ben anlamadım hala tam.
Hayatım şimdi Hüseyin abiler bir tanıtım filmi çekecekler bu düğün belgeseli çekimi işleri için.
Hı.
Tamam. Biz de o videoda gelinle damat olacağız, o kadar. Yani ha böyle röportaj, ön hazırlık falan gibi şeyler çekecekler herhalde.
Ha. Ha, o tamam.
Hı.
Anladım.
İyi.
Şimdi anladım.
Zaten çok yormayacaklar bizi, merak etme.
Evet arkadaşlar. Seti hemen kuralım. Aynayı bu tarafa doğru getirin. Şurayı açalım. Şurada istiyorum. Şu pozisyon da çok
Biz geldik.
Biz geldik.
güzel.
Hoş geldiniz. Ne güzel sürpriz.
Hoş bulduk.
Ben bugün senin Nedime rolündeyim.
Ya.
Ha, Havuç abi, ben de senin sadıcın olacağım. Ya Hüseyin abiyi kıramadık.
Evet iyi yapmışsın kardeşim, biz de kıramadık.
Bir de çok iyi oldu. Bizi biraz okuldan erken aldılar. Yoksa okul kıyafetleriyle hayatta oynayamazdım. Eve gittim.
Ne oluyor? Ne oluyor? Az laf çok iş. Sinirlendirmeyin beni. Bana bak. Minik devre.
Efendim hocam.
Hazır mı orası?
Evet hocam.
Güzel. Merve, gelini sen eğlendireceksin.
Baş üstüne hocam.
Güzel. Sen de damattan ayrılmayacaksın. Bahşişleri dağıtacaksın.
Yalnız Hüseyin abi, sen bana hiç başlıktan bahsetmedin ki. Hazırlıksız geldim ben.
Her şeyi de ben düşüneyim ha? Her şeyi de ben düşüneyim. Hayret bir şey ya. Bana bak minik, damat tıraşı organizasyonuna başlayalım.
Tamam hocam.
Gelin, sen şöyle geç bakalım.
Öyle geç, geç hayatım.
Çok güzel. Sadıç, sen de şu tarafa geç bakalım. Evet, damat çok heyecanlı. Gelini bekliyor. Titremeye başla.
Evet, heyecanlıyım.
Titremeye başla. Evet.
Evet.
Gelin antre yapıyor. Evet. Yüzündeki gülümsemeyi görmek istiyorum. Gülümsüyor. Damat ve gelin çok heyecanlı.
Evet.
Damat ağlamaklı. Tekrar aşık oluyor.
<laughs>
Evet.
Nasıl bir işin içine soktun bizi Havuç Efendi?
Ben de bilmiyorum aşkım. <laughs> Oluyor mu hocam?
Güzel, güzel, güzel. Yazdım bunları Şükrü.
Yazdım abi.
Aferin. Şükrü, senin kuaför rolünü oynamanı istiyorum. Bu rol çok önemli. Aman ha dikkat.
Tamam hocam, merak etmeyin. Kuaför oynamak bizim işimiz. <laughs> Gel, gel. Röfle bizde, meç bizde, maşa bizde, saç boyama tarama bizde, gelin başı bizde. Nasıl?
Bence saçı ben yapayım.
Bence de.
Olmaz. Sen Nedime'sin? Sen Şükrü'nün yaptığını beğeneceksin ve gelini motive edeceksin. Moralini yüksek tutacaksın.
İyi de Nedime dediğiniz düğünün her detayına karışır ve hiçbir şey beğenmez.
Yalnız o Nedime değil, kaynana.
Hayır Nedime. Zaten Nedime düğünde daha etkilidir kaynanadan.
Bak, velilerinize haber veririm. Beni sinirlendirmeyin. İdo, not al. Bundan sonra sette çocuk oyuncu istemiyorum. Simay'cığım, sabah erken kalkmışsın. Kahveni yudumluyorsun. Evet, yudumlamını görelim. Saçlarını yaptırmak için özel kuaförün evine gelmiş. Şükrü, elinden bırak fırçayı. Saçlarını havalandır, kaldır indir. Evet, Yiğido, burayı yavaş okuyalım.
Tamam hocam.
Anladım Hüseyin abi ama saçıma bir şey yapmayacaksınız değil mi?
Merak etme. Mış gibi yapacağız.
Peki, tamam.
Bir eksik var, bir eksik var. Heh, havuç. Sen daha gelmedin.
Abi hani gelini bekliyordum ben burada heyecanla titriyordum falan.
Konuşma fazla. Sen şimdi ekibe çay getir çabuk.
Abi, Hüseyin abi. <laughs> Bu çekim çok sürmeyecek değil mi?
Hayır, hayır. Çayımızı içersek 5 dakikada halledeceğim.
İyi, tamam peki. <clears throat> Ver, çay koyayım.
Hocam setimiz hazır. İstediğiniz zaman çekime başlayabiliriz.
3, 2, 1 motor. Şükrü gelinin saçlarını havaya kaldır indir. Kaldır indir, evet. Evet Merve, Merve. Evet gelini güldür. Kalk kahkahalara. Evet. Güzel. Kaldır. Şükrü, sadece havalandırmakla olmuyor. Bir şeyler yapmalısın.
Ne yapayım abi?
Her şeyi benden bekleme Şükrü. Yaratıcı ol biraz.
Ne yapacaksınız saçıma?
Oyuncularımız kuaföre güvensin. Şükrü kuaför iş başına.
Bakalım neler olacak.
Simay, harika bir saç tasarımı üstündeyim. Bir iki dakika sakin ol. Nedime, sen de karışma.
Şükrü abi ne yapıyorsun?
Şükrü abi gelinin kafası elektrik çarpmışa döndü ya.
Nasıl oldu abi?
Evet, çayınız geldi hocam. Buyurun, buyurun.
Evet.
Ya! Aşkım <laughs> ne oldu sana?
<laughs>
Sen karışma. Çayı çok güzel demlemişsin. Aferin sana.
Afiyet olsun.
Otur yerine.
Ya! Yeter be! Ha bu nedir ya? Benim çileden çıkarttınız beni. Bu ne biçim işti? Çekil bakayım oradan. Şimdi haşlayacağım birilerini ha.
Hüseyin abi.
Duygulandı tabii ki. Kolay mı? Baba evinden el oğluna gitmek. Sonraki sahneye hazırlanalım.
Aa, Hüseyin abi bu usturada jilet yok değil mi?
Yok Havuç, kaç kere diyeceğim sana. Bu sahnede ağzı kulaklarına varmış bir damat görmek istiyorum. Tamam mı?
İyi.
Bana bak. Hazır mısın?
Hazırım hocam.
Güzel. Sadıç, sen de hazırlan. Mine'ye bahşiş vereceksin.
Ya Hüseyin abi bende para falan yok.
Ne biçim sadıçsın sen ya?
Yok.
Kardeşim gel. Al şu parayı. Al. Şunları ver bari.
Tamam.
Çekimden sonra bunları geri alıyoruz değil mi?
Söz veremiyorum Nedime.
Sonunda normale döndüm.
Gelin, bu sahnede sen yoksun. Minik, yıllardır sana tıraş olmaya gelen havucun damatlık tıraşını sen yapıyorsun.
Sen bunun çocukluğunu biliyorsun minik. Berber koltuğuna yükselti koyup tıraş ediyordun havucu.
Evet, köpüklemeden başlayalım.
Bir şey söyleyeceğim. Hazır bu işlere girişmişken kolonya ile havucun fazla tüylerini yaksak mı acaba? Videoda alevli alevli güzel durur.
Ne diyorsun Simay?
Haklısın. Alevli havuç tabağı yapalım.
Ya olmaz öyle şey. Saçımı başımı yakarsınız.
Yo yo hayır. Hiç niye olmasın? Olur. Çok güzel olur bence.
Gün gidiyor. Gün gidiyor beyler. Havlu gelsin.
Şimdi sıcak havluyu yüzüne bastır.
Hüseyin abi ne yapıyorsun? Havuç abi yandı.
Sadıç, sen karışma, bahşiş ver.
Al şunu al.
Devam et, çok güzel.
Tüyler vardı, tüyleri yakacaktım.
Simay. Onu unutmayalım. Minik, şov yaparak tüyleri yakmanı istiyorum. Bunu yakın plan çekelim Yiğido.
Tamam hocam. Ya.
Kes! Olmuyor, olmuyor. Bu kısmı ben yapacağım. Ver bana. Çok güzel.
Hüseyin abi.
Say.
3, 2, 1, buyurun.
Kulağım yandı ya. <laughs> Hüseyin abi kulağımı yaktın ya.
Yiğido, bu kısmı montajda atalım.
Atalım tabii.
Devam ediyoruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.